Dostlar selamlar. Konu hakkında birçok bilgi olmasına rağmen yeni gelen güncellemeler, her zaman açık ekran gibi özellikler sonrasında iPhone bataryalarını daha verimli kullanmak adına bir içerik hazırlamak istedim. Belki sizlerin telefonunda da sizin haberiniz olmadan pilinizi hızlı tüketen özellikler ya da ayarlar vardır. Pil konusunda daha verimli kullanmaya dair tüm ayarları bu videoda bulabileceksiniz. Hadi geçelim. İlk ayarımız son güncelleme ile birlikte iPhone on dört Pro ve sonrasına gelen her zaman açık ekran özelliği. Bu özelliğe erişmek için ayarlardan ekran ve parlaklık kısmına giriyoruz. Hep açık ekran özelliğini kullanıyorsanız eğer buradan kendinize göre kişiselleştirebilirsiniz ya da benim gibi kullanmıyorsanız komple kapatabilirsiniz. Yani bu özellik aslında güzel bir özellik. Bir günlük şarj tüketimi kendi kullanımıma göre yüzde altı ile yüzde sekiz civarında. Ama sonuçta iPhone on dört Pro ve on dört Pro Max yeni çıkan cihazlar olduğu için eğer bu özelliği kullanmayı seviyorsanız bu yüzde altı veya sekizlik şarj tüketimi gözünüze gelmeyebilir. Ama kullanmadığınızda emin olun ki en az günlük şarjınızın yüzde beşi size kalmış olacak. Bir sonraki ayar otomatik ekran parlaklığı. Ayarlar, erişilebilirlik, ekran ve metin puntosu. En alt kısımda bulunan otomatik parlaklık ayarını açarsanız eğer ekran ışığını telefonunuz daha verimli kullanacak. Bu ayarı açık şekilde kullanmanızı zaten Apple da size tavsiye ediyor. İnternette bazı söylentiler var. İşte ambiyans sensörünün tükettiği güç her zaman ekran daha parlakken ki telefonun tükettiği güçten daha fazla şeklinde, ama iPhone on dört Pro ve Pro Max serisinde diğer bütün iPhone'ların ekranlarından daha parlak bir ekranı bize sunduğu için bu parlak ekranı şarj konusunda verimli kullanabilmemizi sağlayan otomatik parlaklık özelliğini mutlaka açık konumda tutmalıyız. Daha önceki cihazım iPhone on birde de aldığım günden beri otomatik parlaklığı açık olarak kullanmaya devam ettim. Ha siz sürekli ekranı kısık ışıkta kullanıyorsanız tabii ki de bu özelliği açmanıza gerek yok ama genelde ekran parlaklığı şu seviyelerdeyken otomatik parlaklığı açtığınızda bataryanızı ekran ışığı olarak daha verimli kullanacaksınız. Bir sonraki ayarsa ekran ve parlaklık bölümünün içerisinde bulunan otomatik kilit. Bunu ne kadar kısa sürede tutarsanız bataryanız için o kadar daha verimli olur. Benim kullandığım ayar normalde bir dakika ama şimdi video çektiğim için asla durumunda. Video sonrasında tekrar bir dakikaya alacağım. Yani sonuçta telefonunuzu kullanıp kenara koyduğunuzda neden bir dakikadan daha uzun bir süre ekran ışığı yanık kalsın ki? Ekran ışığı yandığında sürekli tüketilen bir güç söz konusu. Bu ayarı otuz saniye ya da bir dakika olarak kullandığınızda batarya kullanım sürenize pozitif bir yansıması olacaktır. Bir sonraki ayarımız konum servisleri. Telefonun birçok özelliğinden daha fazla güç tükettiğini düşünüyorum. Gizlilik kısmına girip konum servislerine geldiğinizde burada hangi uygulamaların konumunuzu ne şartlarda kullandığını size gösterir. Mesela Google Maps bende kullanırken, Getir kullanırken, I N G Mobil asla durumunda. Siz de buradan kendi kullanım alışkanlıklarınıza göre uygulamaların konum kullanım durumunu ayarlarsanız bataryanızın kullanım süresini diğer ayarlara oranla daha fazla uzatabilirsiniz. Bir diğer bahsedeceğimiz konu arka planda açık kalan uygulamalar. Sürekli kullandığınız uygulamalar arka planda kalması sizin pilinizi düşündüğünüz kadar çok fazla tüketmez. Aksine sürekli kapatıldıktan sonra sıfırdan açılırken tükettiği enerji arka planda durmasından daha fazladır. Yani söylemek istediğim bütün uygulamalar arka planda açık kalabilir değil. Sadece günlük hayatınızda yoğun olarak kullandığınız, örnek veriyorum WhatsApp, Instagram gibi uygulamalar arka planda açık kaldığında sizin bu şekilde kapatıp sıfırdan açtığınıza oranla daha az şarj tüketmekte. Bunu siz kendiniz de kullanarak, deneyerek ölçebilirsiniz. Batarya kullanım sürenizin daha da uzadığını fark edeceksiniz. Diğer bahsetmek istediğim konu pil sağlığı.
İyileştirilmiş pil şarjı kısmını açtığınızda telefon sizlerin kullanım alışkanlıklarınızı öğrenerek sizin bir günü ortalama yüzde kaç şarj ile çıkarttığınızı tespit edip geceden sabaha bataryanızı o kadar doldurmasını sağlıyor. Bu da cihazınızın her gece yüzde yüz şarja zorlanmasının önüne geçerek batarya ömrünü uzatıyor. Yani bu konuda detay verecek olursak gece sizin yattığınız saati ve sabah kalktığınız saati, rutininizi öğrenerek siz yatağa yattığınızda telefonunuzu bir miktar şarj ediyor ama sonrasında uyanacağınız saate kadar ya da uyanacağınız saatin yakın zaman dilimine kadar telefonu şarj etmiyor. Sizin uyanmanıza yakın günlük kullanımınız kadarını doldurup sabaha şarjı size dolu olarak teslim ediyor. Bir diğer bahsedeceğim konu benim kapatmayı gereksiz olarak görmüş olduğum ama gene de sizlerin tercihine bıraktığım bir ayar. Mail anında ilet özelliğini kendinize göre kişiselleştirebilirsiniz. Gelen mailleri telefonunuzun ne kadar zamanda bir denetlediğini ayarlıyorsunuz buradan. Yani atıyorum her otuz dakikada bir ya da her on beş dakikada bir ya da siz çok fazla mail kullanmıyorsanız bunu elle olarak ayarlayıp mail uygulamasına girip yenilediğinizde gelen maillerin size düşeceği şekilde ayarlayıp bataryanızdan tasarruf edebilirsiniz. Sonuçta her otuz dakikada bir ya da on beş dakikada bir gelen mailleri telefonunuzun denetlemesi yerine mail uygulamasına girip elle sizin bunları denetlemeniz arasında çok çok fark var. otuz dakikada bir yenilediği senaryoyu hesaplarsak günde kırk sekiz defa telefonunuz bir mail gelmiş mi diye arka planda denetliyor. Ve tabi bu da haliyle şarjı negatif etkiliyor. Bu ayarı da siz kendinize göre kişiselleştirerek bataryanızdan tasarruf sağlayabilirsiniz. Bir diğer ayarımız arka planda uygulamaların kendini tazelemesi. Genel kısmından arka planda uygulama yenile penceresini açarak siz kullanmadığınız halde arka planda hangi uygulama kendini tazeliyor, veri çekiyor ya da veri gönderiyor, bunları görebilirsiniz. Sizin için önemli olan uygulamaları açık bırakarak ya da önemli olmayan uygulamaları kapatarak batarya kullanım sürenizi uzatabilirsiniz. Buradan kapattığınız uygulamalar size bildirim göndermeyecek, arka planda kendini yenilemeyecek. Yani sadece bildirimleri bile göz önüne aldığımızda batarya kullanımına katkısının epey fazla olacağını düşünüyorum. Bu arada araya not olarak düşmek istiyorum. Özellik olarak anlatmayacağım. Telefonunuzun titreşimini kapatırsanız e, tabii ki bataryaya katkısı olacaktır. Ya da buradan hareketleri azalt dediğinizde tabii ki bataryaya pozitif anlamda bir katkısı olacaktır ama aynı şekilde kare hızını sınırla dediğinizde de yüz yirmi hertz'ten altmış hertz'e düşen ekran batarya sürenizi uzatacaktır. Ama bunlar bizim neredeyse günlük kullanımımızda olmazsa olmaz şeyler. Yani neden ben telefonu özellikleriyle tam olarak kullanmak yerine telefonu iyice sınırlandırayım? Bunu ben altmış hertz'e düşürdüğümde on dört Pro değil on üç Pro ekranını kullanıyor gibi oluyorum. Ya da hareketleri azalt dediğimde neredeyse iPhone beş S ya da altı ekranındaki özellikleri kullanıyormuş gibi kullanıyorum. O yüzden ben bunları kapatmayı tercih etmiyorum. Ama bu şekilde de bir ayar var. Aklınızın bir kenarında olsun. Kapatmak isterseniz ya da ekran yenileme hızını sınırlandırmak, altmış kareye düşürmek isterseniz bu ayarları buradan yapabilirsiniz. Bir diğer ayarımız uyandırmak için kaldır. Buna ekran ve parlaklık kısmından erişebilirsiniz. Bu özelliği kimler seviyor kimler sevmiyor bilmiyorum. Fakat ben hiç sevmiyorum. Mesela cihazınızı bir koltuğa ya da bir masaya koyduğunuzda telefonu kullanmayacağınız halde bile elinize aldığınızda ekran ışığı otomatik olarak yanıyor. Gün içinde birçok kez telefonu kullanmayacağımız halde elimize alıyoruz. Her elimize aldığımızda bu ekran ışığının yanması bir günlük batarya süresini çok çok kısaltıyor.
Ben bu özelliği hiç kullanma taraftarı değilim. Sadece kullandığım zamanlarda bataryayı gerçekten negatif anlamda etkilediğini fark ettim. Çok da hoşuma giden bir özellik değil ama kullanıp kullanmamak tabii ki sizin tercihiniz. Bu özelliği aktif ettiğinizde telefonu elinize aldığınızda ekran ışığı otomatik olarak yanacak. Yani sizin ekrana dokunmanıza gerek kalmayacak. Kapattığınızda ise siz ekranın ışığını yakabilmek için ekrana bir kere dokunmak mecburiyetinde kalacaksınız. Bu ayarı da kendinize göre kişiselleştirerek bataryadan tasarruf sağlarsınız. Bir diğer ayarımız Hey Siri. Hey Siri komutunu eğer kullanmıyorsanız Hey Siri'yi dinleyi kapatarak telefonunuzun sürekli sizden Hey Siri komutunu beklemesini engellemiş olursunuz. Bu şekilde de tabii ki günlük kullanım süreniz uzar. Batarya konusunda bahsedeceğim bir diğer konu araç takımları. Siz ne kadar fazla araç takımı kullanıyorsanız telefonunuz o kadar arka planda güç ve veri harcayacak. Sık sık kullanmadığınız araç takımları varsa eğer bunları kaldırarak günlük batarya kullanım sürenizi uzatabilirsiniz. Diğer ayarımız önemli konumları kapatmak olacak. Ayarlar, gizlilik ve güvenlik, konum servisleri ve en aşağıda bulunan sistem servisleri kısmına girdiğimizde burada da en aşağıda önemli konumlar isminde bir pencere var. Bu özellik açık olduğunda cihaz sizin gün içindeki konumlarınızı tam olarak işler ve kaydeder. Önemli ölçüde de güç tüketimi yapar. Gizlilik ve batarya performansı açısından bu ayarı kapatmak günlük kullanım sürenize çok çok faydalı olacaktır. Bu alanda bulunan iPhone analizi kısmını kapatmanızı sadece telefonunuzun garantisi bittiyse önerebilirim. Garantisi devam eden cihaz senaryolarında destek uygulaması ya da Apple çağrı merkezinden destek alacağınız zaman telefonunuzun hatalarını, arızalarını bu alandan tespit ediyorlar. Garanti süresi bitene kadar bu özelliğin şarj tüketmesine göz yumulabilir. Videodaki ayarlar sonrasında piliniz daha verimli hale geldiyse ve video işinize yaradıysa abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Konu hakkında katkıda bulunacak fikir ya da bilgilerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Herkese mutlu günler.